Selamlar, videoya geçmeden önce bir önceki videomda bir D L çekiliş yapacağımı söylemiştim. Ekranda iki tane kazananı görüyorsunuz. Bu videoda da çekiliş var. Zaten katılım az olacağı için kazanma şansınız çok yüksek olacak. O yüzden kesinlikle katılın. elli V L çekiliş yapacağım bu sefer. Abone olup like atıp yoruma Growtopia World Name yazarak katılabilirsiniz. Sınırsız bir şekilde yorum atabilirsiniz. Bu serbest. Ama like atıp abone olmak zorunlu. Katılım az olacağı için katılmanızı kesinlikle öneriyorum. Zaten yayınlarda da V L dağıttığım için bu kanala abone olursan zaten her türlü V L kazanacaksın. Neyse, videomuza geçelim. Merhabalar efendim, ben Vocimera. Dostlar, bu videomda sizlere legal bir şekilde iki sene öncesinden dokuz ay öncesine kadar bu süreçte nasıl V L kastım, hangi taktiklerle V L kastım, sizlere bu videoda bunları anlatacağım. Bir sürü taktik söyleyeceğim ve bu videoyu izlerken aslında beş altı tane hatta belki daha fazla V L kasma taktiğini öğrenmiş olacaksınız. Zaten video kısa olacak, o yüzden sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Şimdi ben bildiğiniz gibi yedi sekiz ay öncesinde illegal bir şekilde oyun oynamaya başladım. Ondan öncesinde legal ilerliyordum. iki sene öncesinde hesabımın banı hala duruyordu. <laughs> Gene e, D L sattığım için ban yemiştim. Sıfırdan bir hesap açtım. İsmini de Vocimera diye rastgele bir isim uydurdum. Soranlara da böyle cevap vermiş olayım. Sonrasında dostlar şöyle bir şey yaptım. Öncelikle bir iki V L falan gidip böyle B F G'lerde kastım. Beleş gems kastım. İşte sonrasında dostlar dört letter word'ler aramaya başladım. Peki ya bunu nasıl yaptım? Onu da size anlatayım. Arkadaşlar dört letter word'ler bulmaya çalıştım. Yani dört harfli word'ler satın aldım. Satın aldım dedim, pardon yanlış söyledim. dört harfli word'leri kendim böyle arata arata buldum. Bu şekilde altı yedi tane word buldum. O zamanlarda bu word'lerin değeri yaklaşık olarak on on beş V L civarındaydı ve buradan yetmiş V L kazanmış oldum dostlar. yetmiş V L ile de kendime set yaptım. Ondan sonra e, ben bir guild'e katıldım dostlar. İsmi İstanbul Guild. Bu arada söylemeyi unuttum. Discord'unda beş T L çekiliş devam ediyor. Katılmayı unutmayın. Açıklamada Discord'un linki var. Sadece çekiliş odasındaki emojiye tıklamanız lazım ve bir sürü yetkili alımı yapıyoruz. O yüzden kesinlikle gelmeyi unutmayın. Aktif olan herkes yetkili olur zaten. Çok da güzel bir ortam var. Şimdi nerede kaldık? Ha, İstanbul e, yok İstanbul Guild ne alaka lan? Bir tane guild'e katıldım. İsmi Türk Guild diye bir guild. Bu guild'de herkes böyle puan kasıyordu Clash eventi geldiği zaman da. Yani tamamen fullliyorduk guild olarak. Kişisel olarak da ben işte iki milyon falan kasıyordum. Event'e göre değişiyor. İşte bir tane event geldi. Hep herkes kastı, ben biraz az kastım. Böyle bir milyon falan kastım. Oradan bir güzel bir puanım oldu benim. Clash puanı bilmeyenler için anlatayım dostlar. Her ay bir Clash eventi geliyor. Bunu guild içindekiler yapıyor. Mesela seed kırma görevi geliyor. Elinize pristine alıp seed kırıyorsunuz ve puan kasıyorsunuz. Puanla da eşyalar kazanıyorsunuz. Her neyse. İlk guild geldiğinde ben bilet sat-, e, alamadım, kazanamadım. Sonra bir sonraki ay arkadaşlar Clash eventi gelmeden üç gün önce, dört gün önce falan auto farm yapmaya başladım. Bunu nasıl yaptım? Bir tane arkadaşımın B F G dünyasında auto farm yaptım dostlar. Böylelikle yüz bin ya da iki yüz bin gems. Bu ikisinden biri. Bu kadar gems miktarına sahip oldum. Bu arada Clash eventinin geleceğini de Instagram'dan öğrendim zaten. Growtopia paylaşıyor birkaç hafta öncesinde. İşte eventlerin ne zaman geleceğini paylaşıyorlar. Bu sayede gidip yüz bin iki yüz bin gems yaptım ve Clash eventi geldiğinde marketten Pristine Anomarat aldım. <laughs> İsmini söyleyemiyorum. Neyse. Bu bayağı bir Anomarat aldım.
Bunun sayesinde fullledim arkadaşlar. O geldiği zaman da, Clash Event'in geldiği zaman da ben puanımı fullledim kişisel olarak ve zaten guild'im de güzel bir guild olduğu için herkes fulllemiş oldu. Yani guild olarak fullenmiş oldu puanlarda. Bu sayede ben iki tane bilet kazandım arkadaşlar o eventte. iki tane bilet kazandım. Sattım, yüz otuz V L'm oldu. Bir de şöyle bir şey vardı. iki tane Clash biletinize sahip olduğunuzda, yani her bir tane bilet aldığınızda yanında bir tane Legendary Clash Key geliyor. Bunun da iki tanesini birleştirdiğiniz zaman bir tane daha bilet geliyor. Yani üç tane biletim olmuş oldu sadece bir tane eventte. Bir önceki eventin katkısı da var tabii ki de bunda. Oradan puan biriktirdim. Böyle iki D L'm oldu. Ivır zıvır filan eşyalar da geldi tabii ödül olarak. iki yüz elli V L filan oldu. Hatta üç D L'ye yaklaştım. Sonrasında bu bütçeye ulaştığım zaman da şöyle bir şey yaptım. Kendime bir vent shop açtım. Bu vent shop'un içine mesela surgecel eşyaları koydum. Bunu nasıl yaptım? Bu pack dünyasına gittim ve insanlardan surk pack aldım. Tanesini altı buçuk V L'den yirmi tane pack alıyordum mesela ya da on tane alıyordum, altmış beş V L veriyordum. Vending'e koyuyordum işte bunları. Fiyatlarına bakabilirsiniz diğer satan kişilerden. Ardından bu surk dünyasında spam açıyordum. E, cheap tools at nokta nokta falan diyordum yani. World'üme çağırıyordum. İnsanlar vend'den alıyordu. Her gün öyle on on beş V L kar ediyordum. O şekilde spam ata ata eşya sata sata da karı oluşturdum. Bu arada bunlar aslında V L kasma taktiği olarak değerlendirilebilir. Kendi düşünce yeteneğinize, kendi yaratıcılığınıza kendinize bir V L kasma taktiği oluşturabilirsiniz. Bunu size bırakıyorum. Yani siz kendiniz bir V L kasma taktiği bulursanız bunlardan yola çıkarak emin olun ki çok daha fazla V L kazanacaksınız. Çünkü ben bunları kendim düşünerek buldum. Hiçbir YouTuber'ı izlemedim. Neyse dostlar, e, bu işi yaptıktan sonra bir D L falan kazandım galiba. dört D L'm oldu. Ardından asıl ipin koptuğu yere geliyoruz. Asıl böyle hızlı bir şekilde D L kastım zamanları geliyoruz. Arkadaşlar ben dört D L'm olduğunda alsat ticaretine girdim. İtem alsat değil, World alsat ve yabancı World'leri alsat yapıyordum. Bu Rare Name dünyasında ya da bu Rare dünyasında yapıyordum bunu. Bu Rare dünyasında genellikle daha kötü world'ler oluyor. Yani daha düşük bütçeli insanlar için e, yap olan bir world bu Rare. Zaten bu Rare Name alsat ile ilgili detaylı bir video atacağım. Bu videoda hepsini anlatamam çünkü çok uzun. Sizlere de öğreteceğim bunun nasıl yapıldığını zaten bir sonraki videoda hemen. Hemen bir sonraki videoda, o yüzden bildirimleri açın. Şimdi dostlar, başta başladığım zaman da bu nereye almıştım? Bu Black Lens'i almıştım. Sonunda iki tane S var. Black Lens'in bir tane daha S'li olan hali. Bu World'ü aldıktan sonra bir D L zararla sattım diye hatırlıyorum. Yani bu işin sonunda zarar da var, kar da var ama işi biliyorsanız genellikle kar edersiniz. Bilmiyorsanız da arkadaşlarınıza sorabilirsiniz. Sonrasında bir tane daha World aldım. İsmini şu an hatırlamıyorum. Herhalde bu G Chemical diye bir... Ya hatırlamıyorum işte. Aldım işte. Yok, bu Green Chemicals'tı galiba ya da bu Green Chemical, neyse. Burayı aldıktan sonra elli V L zararla sattım. Yani böyle bir zarar oldu ettiğim dönemler oldu. Ama ben hiçbir zaman pes etmedim ve e, elimden geleni yaptım. Arkadaşlarıma da sordum World almadan önce. Ardından dostlar bu e, Nereye almıştım lan? Bu Displace iki tane S var. Burayı aldım. Burayı sanırsam kaça almıştım? elli V L ya da yüz V L'ye almıştım. Çok ucuz aldım yani. Owner'ına gidip Instagram'dan ulaştım. Sonrasında bu World'ü üç D L'ye sattım. Buradan bir iki D L kar edince ben iyice böyle havalara girdim. Havalara girdim derken böyle bana artık bir motivasyon geldi. Sonunda kar ettim. Başardım. Başarılı oldum. Bu yüzden bana bir motivasyon geldi. Belki de dört D L'ye sattım, hatırlamıyorum şu anda. Sonrasında Sell Stitch diye bir dünya buldum. Bu dünyayı alma sebebim şuydu arkadaşlar. Dedim ya ben size başta hani ben shop açtım, spam attım falan. Orada sattığım eşyalardan birisinin ismi de Stitch'ti. Stitch'ti ve, ve bu Stitch'in e, değeri çok önemli Surgical'da, yani ameliyatta. Ameliyatta bu Ameliyatta en çok ihtiyaç duyulan eşya Sitit. Açılım aslında Stitches ama genelde bu Surg dünyasında ya da e, Growtopia General Hospital dünyasında insanlar Stitches'e direkt Sitit diyorlar. Bu yüzden bundan yola çıkarak ben bu World'u satın aldım, Sell Stitches, ve aldığım miktarda iki D L'ydi. Tabii ki de ben bir zeka yürüttüm. Dedim ki bu World'ün bir tane eşyası var, Stitches, ama ben neden diğer eşyaları satmayayım? Diğer ameliyat eşyalarını satmayayım. on beş on altı tane vending kurdum. Hepsine koydum bu eşyaları, hepsini satılığa çıkardım. Böylelikle World'ün on beş on altı tane eşyası varmış gibi gözüktü. Gerçekten de böyle bir şey var yani. Sitit alanlar diğer eşyaları da satın alıyorlar çünkü ameliyat yapmak için alıyorlar Sitit'i. Bu sayede World'ün değerini biraz daha <laughs> yükseltmiş oldum. Sonrasında işte bu R'de, bu Rename'de spam açtım ve World'ü sattım. on D L'ye sattım. Sonra World'ü tekrardan dört D L'ye aldım arkadaşlar ya da üç yüz elli V L'ye aldım. Sonra da on iki D L'ye sattım World'ü. Bayağı bir kar ettim. on altı on yedi D L'm oldu. Sonrasında Sell Hula diye bir dünya satın aldım. Tam on dört D L elli V L'ye, bin dört yüz elli V L yani. Bu miktara Sell Hula dünyasını satın aldım ve S B atarak iki bin sekiz yüz elli V L'ye sattım. Tek de on dört T L kar ettim. Çok mutlu oldum. Gerçekten otuz beş D L'm oldu. Yani ama bunu yapmak gerçekten çok zor. Yani bu World'leri hemen bir saniyede satamıyorsunuz. Çok çile çekiyorum satarken. Böyle saatlerce spam atıyorum. Günler sürüyor bazen World'ü satmam. Çok yorucu bir iş. Zaten yap, yapan varsa aranızda anlarsınız benim ne çektiğimi. Word, yani alsat ticareti cidden çok zor bir şey arkadaşlar. İtem alsat içinde geçerli, Türkçe Word'leri alsat içinde geçerli, yabancı Word'leri alsat içinde geçerli. Neyse boş yapmayayım. Sonrasında bu Former dünyasını satın aldım otuz D L'ye. Ama gittim salaklık ettim ve kırk beş D L'ye sattım. Benden Word'u alan kişi zaten seksen beşe sattı. Orada bir salaklık ettim. Öyle yani arkadaşlar. Bu şekilde kasıldım. Şimdi siz de bu videoyu izlerken belki de kendiniz güzel bir V L kasım taktiği bulursunuz. Benim bu V L kasış çek-, çektiğimden yola çıkaraktan. İnşallah bulursunuz. Ama bayağı düştüğüm zamanlar da oldu yani bu alsat yaparken. Size önerim pes etmeyin. Ve bu oyunu çok da takmayın. Sonuçta sadece bir oyun. Videoda anlatacaklarım bu kadardı. Açıklamadan Discord'a gelmeyi unutmayın. Yetkili alıyorum bir sürü. Ve beş T L çekiliş var. Ayrıca bu videoda da elli World Dog çekiliş var. Sadece abone olup like, at like atıp yoruma Grow'da World Name yazmanız yeterli. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ha, bu arada bir sonraki videoda Word alsat taktiğini en ayrıntılı biçimde sizlere öğreteceğim. Bildirimleri açabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Aboneyim, abone, aboneyim, abone.